Sabah oldu artık Gül'ü uyandırayım. Üf, hay aksi, gene üstünü açmış. Pijaması da açılmış. Kapatalım pijamasını. Hay aksi. Pijaması küçük gelmeye başlamış. Umarım gece üşümemiştir. Beli açıkta kalmış. Gülcüğüm hadi uyan canım, sabah oldu.
Günaydın Ayşe, ne oluyor?
Günaydın Gülcüğüm. Gece yine üzerini açmışsın. Hadi bir an önce hazırlan da gidelim.
Nereye gidiyoruz sabah sabah?
Baksana Gül. Pijaman sana küçük gelmeye başlamış. Sana yeni bir pijama almalıyız artık.
Haklısın. Bu göbeğimi kapatmıyor. O zaman ben giyineyim bir an önce.
Hmm.
Tamam. Ben hazırım. Gidebiliriz.
İşte bebek ve çocuk kıyafetleri satan mağazaya geldik. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
<laughs>
Biz pijama almaya geldik. Ayşe, şunlara bakar mısın? Çok güzeller.
Evet Gülcüğüm, bu zıbınlar çok güzel. Ama bunlar yeni doğmuş bebek zıbınları. <laughs> Bu şapkalar da öyle. Yani senin için uygun değiller.
<laughs> Bu da çok güzelmiş. Ee, o sizin için biraz küçük gelebilir ama size uygun başka bir modelim var. Öyle mi, gösterir misiniz? Hmm, bu değil. Bu da değil. Aha, işte buldum. Bu tam size göre.
Bir bakalım. Teşekkür ederiz. Gül, rengi ne kadar da güzel, öyle değil mi? Ah. Bu alt. Bu sabahlık. Bu da içine giyeceğin zıbın. Çok güzelmiş. Deneyebilir miyim?
Tabii ki arka tarafta deneyebilirsiniz.
Teşekkürler. Gel Gülcüm. Şunları da alalım. <laughs> Giyindim. Ayşe, dokusu çok güzel, yumuşacık. <laughs> Gördün mü bak, pijaman tam üstüne göre olmuş. Çok da yakışmış. Ayrıca şu body'nin çıt çıtlı olması bir avantaj. Gece belin açılmayacak.
<laughs> Bu takımı beğendiğimize göre alalım istersen.
Evet, alalım.
Ne kadar ücreti?
Üzerinizdeki takım yüz on para.
Tabii. Benim cebimde yüz ve yirmi T L var. Buyurun yüz yirmi T L.
İşte on para üstünüz.
Teşekkür ederim.
Tatlı rüyalarla giyinin.
Öyleyse size iyi satışlar. Hoşça kalın.